Fenerbahçe'nin Süper Lig'deki 10. hafta maçı için Gaziantep'te bulunan Başkan Sadettin Saran, TFF Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu'nun hakemlerle ilgili açıklaması hakkında konuştu. Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran'ın açıklaması şu şekilde: İbrahim Hacıosmanoğlu'nun açıklamaları bir spor adamı ve Fenerbahçe Başkanı olarak beni mutlu etti. Üzerine gidilmiş olması anlamında mutlu oldum. Fenerbahçe olarak bunları hep söyledik. Haklılığımız ortaya çıkıyor. Türk futbolu adına vahim, şok edici şeyler ortaya çıkması umut verici. Hacıosmanoğlu ve federasyonunu kutluyorum. Sonuna kadar gideceklerine inanıyorum. Biz de takipçisi olacağız. İstanbul'a dönünce bizzat ilgileneceğiz, İnşallah milat olur ve bir daha böyle şeyler yaşanmaz. Bunu hep dile getiriyorduk ama ortaya çıkması uzun zaman aldı. Bunu ortaya çıkaranları kutluyorum. Üzerimize düşeni fazlasıyla yapacağız. Takipçisi olacağız.